Selamun aleyküm sevgili çocuklar. Bugün sizlerle ibadet dersimizde gusül abdesti, teyemmüm abdesti ve namazın öneminden bahsedeceğiz. Gusül abdesti ağzımızı, burnumuzu ve bütün vücudumuzu toplu iğne ucu kadar kuru yer kalmayacak şekilde yıkamaktır. Gusül abdestini almadan önce güzelce niyet etmemiz gerekir. Niyet ettim ya Rabbi senin rızan için gusül abdesti almaya ve banyoya girerken de avret yerlerimizi, edep yerlerimizi uzun bir şortla veya havlu ve benzeri şeylerle örtmemiz güzel olur. Bütün bedenimizi bu şekilde yıkamaya gusül abdesti denir. Gusül abdestini özellikle cuma günleri almayı Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizlere tavsiye etmiştir. Bir diğer abdestimiz ise teyemmüm abdestidir. Peki su olmadığı zaman nasıl namaz kılacağız? Namaz kılamayacağız mı? Evet, dinimiz bize burada şöyle bir kolaylık sağlamıştır. Teyemmüm abdesti ile su bulamadığımız zaman veya su bulup da kullanma imkanımız olmadığı zaman taş veya taş cinsinden kiremit, tuğla gibi ve benzeri maddelerle teyemmüm abdesti alırız. Teyemmümün farzı da ikidir sevgili çocuklar. Birincisi, hangi ibadeti yapacaksak o teyemmüm abdestiyle ona niyet etmektir. Mesela niyet ettim Allah rızası için namaz kılmak için teyemmüm abdesti almayı şeklinde niyet ederiz. Ve elimizi, farz edelim ki burası topraktır. Elimizi toprağa vururuz, toprak elimize gelir ve kaldırıp tozlarının silkelenmesini sağlarız ve önce yüzümüzü güzelce elimizi yüzümüze süreriz. Bu birinci aşamasıdır. Yine aynı hareketi tekrarlarız. Elimizin toprağını silkeleriz. Önce sağ elimizi, sol elimizin parmaklarıyla sağ elimizin dış kısmını meshederiz. Yani elimizi süreriz. Devamında ise sağ elimiz, sol elimizin iç kısmıyla sağ elimizin iç kısmını meshederiz. Aynı hareketi sol elimiz için de yaparız. Sağ elimizin parmaklarını sol elimizin arka kısmını meshetmek için kullanırız ve sağ elimizin avuç içiyle de sol elimizin iç kısmını meshetmiş oluruz. Böylece teyemmüm abdestini almış oluruz. Teyemmüm abdesti ne zaman bozulur? Teyemmüm abdesti suyu gördüğümüz suyu kullanma imkanı bulduğumuz zaman teyemmüm abdesti bozulmuş olur.
Böylece abdest konularımız bitmiş oldu. Şimdi ise namazın öneminden bahsedelim sizlerle. Namaz Allahu Teala'nın müminlere günde beş defa ömür boyunca kılmasını emrettiği ibadetlerden, farz ibadetlerden bir tanesidir. Erkek bayan tüm Müslümanların namaz kılmaları farzdır. Namaz biz kulların Allahu Teala'ya en sevimli olduğu ibadetlerden birisidir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisi şeriflerinde buyurmuştur ki Es-salatu imadud-din. Namaz dinin direğidir. Nasıl ki direksiz bir bina ayakta durmazsa, sağlam durmazsa namazsız bir din de pek sağlıklı olmaz. Allahu Teala ayeti kerimede de namazın önemiyle ilgili şöyle buyurmaktadır sevgili çocuklar. İnne salate tenha anil fahşai vel münker. Sadakallahul azim. Muhakkak ki namaz sizi hayasızlıktan ve kötülükten alıkoyar. Peki namaz kimlere farzdır? Namazın farz olması için ilk olarak kelime-i şehadet getirip Müslüman olmuş olmamız gerekir. Hatırlarsak önceki derslerimizde kelime-i şehadet getirmeyi öğrenmiştik. Birinci şartı Müslüman olmaktır. İkinci şartı ise ergenlik çağına gelmiş olmaktır. Üçüncü şartı ise akli dengesi, akli melekeleri yerinde bulunmasıdır. Bu üç şartı taşıyan kişilere her Müslümana namaz günde beş vakit kılmak üzere farzdır. Peki biz namaz vaktinin girdiğini nasıl anlarız? Günde beş vakit minarelerden, camilerden duyduğumuz ezan sesiyle. Ezan bildirmek, duyurmak manasına gelir. Ezan okuyan kimseye, ezan okuyan kişiye müezzin denir ve ezan okuduğu yere ise minare ismi verilir. İslam tarihinde ilk ezanı okuyan Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin emriyle Bilal Habeşi radıyallahu anh'tır. Bir de kâmet vardır. Kâmet ise farz namazlardan önce okunması gereken bir çağrıdır. Kâmetin ezandan farkı biraz daha hızlı olması ve hayye alel felah'tan sonra kad kâmetis salatu kad kâmetis salah cümlelerini eklemektir. Farz namazlardan önce bütün erkeklerin kâmet getirmesi sünnettir. Evet sevgili çocuklar, bugün de sizlerle beraber dersimizin sonuna gelmiş bulunuyoruz. Hep beraber elimizi açıp duamızı edelim. Ya Rabbi, bizi doğru yoldan ayırma ve namazı hakkıyla kılan kullarından eyle. Amin. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hayırla kalın.
Merhaba çocuklar. Nasılsınız? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatını anlatmaya devam ediyoruz. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz dünyayı teşrif ettikten sonra annesi Amine Hatun bir hafta kadar emzirdi onu. Sonra Arap Yarımadası'ndaki genel adete uygun olarak süt anneye verilmesi gerekti. Evet, o dönemde Mekke'nin o kuru havasından ve sıkıntılı ortamından kurtarmak, daha iyi, daha sağlıklı yetişmelerini sağlamak için bebekler çölden gelen süt annelere veriliyordu. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam için de bir süt anne gerekti. O dönemde çölden gelen bir grup kadın Mekke'deki bütün çocukları almışlardı. Efendimizin süt annesi Halime Hatun'un bindiği merkep çok zayıf ve yavaş yürüdüğü için kervandan ayrı kalmış ve maalesef bütün çocuklar alındığı için sadece Peygamber Efendimizin kaldığı Mekke'ye geç gelmişti. Araştırdılar ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın evine geldiler. Efendimizin yüzü beyaz bir örtüyle kapalıydı. Süt annesi Halime Hatun Efendimiz'i kucağına alınca bir anda kalbinde çok farklı bir duygu belirdi. Efendimizin yüzünü açtı, uzun süre o güzel yüzü seyretti. Adeta aşık olmuştu. Hemen kabul etti, Efendimiz'i aldı. Ve gelirken kervandan geri kalan merkebi Halime annemizin kucağındaki Efendimizin bereketiyle o kadar hızlı gidiyordu ki kervandaki kadınlar şaşırmışlardı. Halime'nin aldığı çocuk çok bereketli bir çocuk diye söyleniyorlardı. Herkesten önce köyüne geldi. Ve iki yaşına kadar Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz hem Arapçanın en güzel konuşulduğu hem de tabii şartların, havasının, suyunun, gıdalarının çok güzel olduğu yerde Halime annemizin yanında yetişti. İki yıl boyunca orada yaşadı. Teslim etme vakti gelmişti. Tekrar Halime annemiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı güzelce hazırladı, kucağına aldı ve yeniden Mekke'ye geldi. Ama hiç ayrılmak istemiyordu. Amine annemiz çok özlediği evladına kavuşmuştu. Anne oğul birbirlerine sımsıkı sarıldılar. Fakat Halime annemiz Amine annemizden ricada bulundu. Ben dedi buna Mekke vebasının bulaşmasından korkuyorum. Müsaade edin bir müddet daha ben yanımda götüreyim. Hem onu muhafaza etmiş olurum hem de bu sevgiden beni mahrum etmemiş olursunuz.
Amine annemiz bu teklifi kabul etti ve tekrar Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz süt annesi Halime ile birlikte onun köyüne geri döndü. Bu ikinci gidişten sonra yaklaşık beş yaşına kadar orada kaldı ve beş yaşı geldiğinde tekrar annesinin yanına döndü. Annesi oğluna artık ayrılmamak üzere kavuşmuştu. Amine annemiz evladının Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yetiştiği ortamda aldığı terbiyeyi, güzel konuşmasını o kadar çok beğenmişti ki her seferinde bunu dile getiriyordu. Peygamber Efendimiz de kendisine emek çeken Halime Hatun'a ömrü boyunca vefalı davranmış ve onu her gördüğünde saygıyla karşılamıştı. Amine annemiz eşi Abdullah'ın, yani Peygamber Efendimizin babasının ölümünü hiç unutmamıştı. Babası kayınpederi Abdülmuttalip'ten rica ederek kabir ziyareti yapmak istediğini söyledi. Abdülmuttalip'in kabul etmesiyle hemen kervan hazırlığı başladı ve Mekke'den Medine'ye geldiler. Anne oğul Efendimizin babası Abdullah'ın kabri başında uzun müddet gözyaşı döktüler. Hüzünle o ayrılığın acısını yeniden yaşadılar. Artık dönüş vakti gelmişti. Şam'dan gelip Mekke'ye giden bir kervana katıldılar. Bir müddet o kervanla beraber yolculuk ettiler. Kervan Ebva köyünün yakınlarına geldiğinde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın annesi rahatsızlandı ve artık yürüyecek hali kalmadığı için Ebva köyünün yakınlarında bir ağacın gölgeliğinde kalmak zorunda kaldı. Başını oğlunun Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın alemlere rahmet olarak gönderilen Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin dizine koymuştu annesi. Oğluna güzel şeyler söyledi ve çok güzel bir şekilde veda ederek orada teslimi ruh etti. Efendimizin bakıcısı hemen onu aldı ve annesini defnettikten sonra dedesi Abdülmuttalib'in yanına Mekke'ye geri getirip sağlıkla teslim etti. Dede Abdülmuttalip torununun üzerine çok büyük bir ihtimamla titriyordu. Her yere onu beraberinde götürüyor, omuzunda taşıyordu. Hatta yönetim toplantılarında hemen sağ yanında oturtuyor ve onun da fikrini alıyordu. Zaman böylece akıp geçti ve Abdülmuttalip seksen yaşını aşmıştı. Artık yaşlandığını ve torunu Muhammed Aleyhisselam'ı oğullarından birine emanet etmesi gerektiğini düşündü ve düşündüğü gibi de yaptı.
Oğullarının çok fazla geliri olmayan ama merhametiyle, cömertliğiyle ve duruşuyla hepsinden farklı olan Ebu Talib'i yanına çağırdı. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'i ona emanet etti. Sadece ona güvenebileceğini biliyordu. O günden sonra Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dedesinin emaneti olarak Ebu Talib'in yanında yaşamaya başladı. Sonra ne mi oldu? İnşallah bunu da bir sonraki bölümümüzde anlatmaya devam edeceğiz. O vakte kadar Allah'a emanet olun çocuklar.